Selamlar dostlarım, bugün size yeni bir oyun göstereceğim ve bu oyunda karşımıza çıkan tüm logoları ve markaları bilmemiz gerekiyor. Eğer bilemezsek...
Uçurumun aşağısına gideceğiz.
Şimdi logo teması için oy ver. Oy mu? Dostum oy veremiyorum. Oy nereden vereceğim? Ya şu an oy göremiyorum hiçbir yerde. Hayır, hiçbir yerde yok. Olamaz. Nerede bu oylar? Neyse dostlarım, karşımıza ne çıkarsa çıksın birinci olmaya çalışacağız. Ve baksanıza Roblox'un ve diğer bütün <laughs> markaların... Oha, Domino's nerede? Domino's çabuk bak, acilen. Acilen bize bir <laughs> Domino's lazım. Nerede Domino's? Oha, son anda <laughs> ve birinci miyiz? Kesinlikle birinciyiz dostlarım ve az kalsın gerçekten kaybedecektik. Snapchat, Snapchat nerede? Ne, Snapchat dostum burasının. Ucu ucuna bulamayacak gibi oluyorum ama son saniye bir yerleri görüyorum. Ve arkamızda bir dostumuz direkt bize yetişmiş ya. Ne ara o kadar hızlı geldi dostum. Şimdi Shell hop burası. Selma dostum bizi rahat bırak. Bizim buradan gidip birinci olmamız lazım. <laughs> Tamam, koş koş, sadece koş. Sadece Google, Google. Hatta Chrome kendisi. Oh, burada tamam. Aa, şurası, şurası, şurası. Tamam. Şimdi, şimdi, şimdi. Yeni bir tane, yeni bir tane. Karşıda Xbox. Xbox çok seviyorum ve umarım onun sayesinde birinci oluruz bak. Oh, bir dakika, yetişebilir miyim? <laughs> Ya nasıl ya? Nasıl ben öndeyken nasıl arkadan koşup beni gelip geçebilir ya? Çok değişikti. Dostlarım, bunu affedemeyiz ve yeni bir maça oynayıp bu maçımızda kazanmalıyız. Ama mesela şu an burada günlük hediyelerimiz falan var. Mesela 5 zafer. Tamam, bu zaferi alalım. Ve buradan hediyeler de varmış. Bakalım bunlardan ne çıkacak? Ne çıktı? 50 mücevher. Bundan 2 gol bir. <laughs> Aa, güzel. Bundan bir şey çıkmıyor. Daha 10 saniyesi var. Yeni oyunumuzda kesinlikle birinci olmalıyız. Eğer birinci olamazsak bu bizim için kötü bir başarısızlık. Logo teması için oy ver. Nereden veriyoruz? Veremiyorum oy moy. Kesin ileride bir yerde kalıyor ama ben göremiyorum ya orayı. Tamam, 3, 2, 1. Go go go, hadi koş. Nerede nerede? Pepsi nereden bulacağım ben şimdi? İşte burada ama bir tane daha var mı? Ya bir tane daha yok ya. Onlar nereye gidiyorlar? <laughs> Oha, kız ta nereye gitti? Diğeri de gitmeye çalışırken patladı ya, olmadı. <laughs> Şimdi bir dakika, McDonald's, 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 McDonald's. Ya bulamayacağım. Aha tamam, oh, son anda. İşte burası. Karşıya atlayabilir miyim? Aa, atlayabiliyormuşuz. Ama riske atamadım ona. Atsaydım ölebilirdim. O yüzden bir dakika, bilerek mi gitsem? Chrome. Atan burası. Dostlarım çok geride kaldık ya. Aa, olamaz. Olamaz. Çok geride kaldık ya. Baya baya geride kaldık. Şimdi düşmek istemiyorum aşağıya. Sadece bu şekilleri falan çok farklı oluyor. Tamam tamam, bir daha. Dostlarım az önce bir talihsizlik yaşandı. Oyuna alışma sürecindeyim. Dostlarım şu an alışma sürecinde olduğum için tam ayak uyduramadım. Birinci olmamıza o kadar az kaldı ki. Logo teması için oy ver. Vermiyorum oğlum. Tamam, 3, 2, 1. <laughs> Bu sefer kimse beni asla durduramaz. Nerede bu? Oha, bunlar farklı şeyler. Hatta YouTuber'lar falan gelmiş. Nerede bu? Dostum bu kim? Ben bunu tanımıyorum. Ah tamam, şurası. Hatta şunu içebilir miyim? Lütfen lütfen. Oh be. <laughs> Son anda. Bu sefer artık zorluyorum. Ve sonuna kadar deniyorum. Şimdi karşımıza yine aynı karakter geldi ve şunu yetişebilirim. Kesinlikle. Kesinlikle. Hatta dur dur tamam. <laughs> İlerideki karakter o sandım ama değilmiş. Şimdi Bu ya ben bu YouTuber'ı biliyordum. Çok ünlü bir Roblox oyuncusu ama nerede? İleride varmış ya. İlerideki yetişebilirdim aslında. Şu Selma denen arkadaşımız gerçekten bizi bitiriyor ya. Ya birinci olacakken sürekli biz ikinci yapıyor. Sırf onun yüzünden her seferinde ikinci oluyoruz ama <laughs> tabii ki bu onun suçu değil. Bizim suçumuz. Çünkü yetişemiyoruz. Hemen belediyemiz daha gelmiş. Bakalım hop zink. Bir tane daha. Tamam. 150 mücevher geldi. Bu mücevherlerle pet alabiliriz. Ama şu an pet almayacağım dostlarım. Pet'i ilerleyen videolarda alırım. Eğer bu videoya şimdi ne kadar izlenir bilmiyorum ama 50 like gelirse en az <laughs> çok iyi olur. Ve hemen ikincisini çekebiliriz. Şimdi yeni maç, yeni maç, yeni maç istiyorum, artık delirdim. Yeni bir maç olmadan birinci olamam. Ya da birinci olmadan da bu maçları bitiremem. Kesinlikle bir kere daha iyi olsa birinci olmalıyız. Sürekli ikinci oluyoruz. Hadi bize birinciliği ver. Logoları sanırım buradan mı seçiyoruz? Evet buradan seçiyormuşuz. Bak tamam, burası olsun. Ya da burası, burası, burası. Bence burası daha iyi olabilir. 2'ye 1 dostum, kaybettin, üzgünüm. Popüler logolar için oy verdiniz. Biliyorum dostum, farkındayım onun. Şimdi 3, 2, 1. Hadi be, hadi ne çıkacak? Elma mı? Ne elma? Aa, Apple diyorsun, <laughs> tamam. Ben diyorum meyve falan mı seçtik acaba? Elma. Nerede Apple? Apple, Apple. Hop tamam, burası, burası. Önde miyiz? Ya oha. <laughs> Ya açgözlük yaptılar. Hepsi en ileriye gitmeye çalıştı ama hepsi patladı orada. Şimdi Domino's, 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 Domino's. İşte burası tamam. Nereye gidiyorsun dostum? Ya sen var ya bu işi çözmüşsün Selma. Ama biz hala gerideyiz ya. Nasıl ya? Biz kesinlikle birinci olmalıyız. Birinci olmadan kendime gelemem. Nerede? Oha, kıza bak. Ya çok değişik bir karakter. Şimdi Domino's ya yine ikinci olduk, olamaz. Tamam, buraya geçebilirim. Hop zink. Sen geçemezsin dostum. <laughs> Geçtim mi? Son saniye geçti sanırım. Ya da öldüm, bilmiyorum. Arkada kimdi görmedim. Şimdi izle. Aa, birisi daha var burada. Dostum sen bayağı geri kaldın, üzgünüm. Şimdi bence bizim dostlarım daha bilindik şeylere oy vermemiz lazım. Çünkü mesela birden karşıma YouTuber'lar falan çıkıyor, bilemeyebiliyorum. Onları biliyorum da burada bir an görünce şaşırdım. Markalara daha çok hakimiz. O yüzden markaları seçelim. Ya da oyunlar da olabilir. Şimdi logo teması için oy ver. Tamam dostum, verdim oyumu. İşte buradayım. Birebir mi? Kiminki seçilecek? Bence bizimki seçilecek dostum. Tamam, <laughs> bizimki seçildi. Şimdi hadi dostum. Dostum bu sefer, bu sefer, bu sefer. Dostlarım bana şans dileyin. Bu sefer olacağına inanıyorum. Umarım. O kadar hızlı gitmeye çalışıyorum ki markaya bile bakmıyorum. Şimdi marka nerede işte? <laughs> Markaya bile bakmadım. Tam buraya atlıyoruz hemen. Atla. Geç. <laughs> Ya ben o sıra gidip tek amacım sadece markaya bakmak değildi. Sadece ileri doğru koşmaktı. Koşunca markayı göremedim. Markayı göremeyince de küçük bir teknik problem yaşandı. Dostlarım aslında şu her zaman birinci olan kişiyi oyundan atabilsek Mükemmel olur. Çünkü bu sayede direkt kazanabiliriz. Ama bu bize bir engel değil. Muhtemelen şunu düşünüyorum. Şimdi yanlış olmasın ama buradan hız almış olabilir. Çünkü arkadan bana yetişmesi çok tuhaf değil miydi? Ben öndeydim mesela. Buna rağmen nasıl gelip beni yendi? Çok değişik bir durumda. Şimdi dostlarım bu sefer hem bakarak hem ileri oynayarak, tamam mı? İkisini yaparak kazanacağımızı düşünüyorum. KFC mesela şu an KFC'yi arayıp sadece ileri koşmalıyım. Bir de bir yanlarda çukurlar olduğu için yani yan taraflarda o yüzden yetişmek de zor oluyor. İşte burası. Bak hepsi birden <laughs> atladı ama kazanamadılar. Şöyle dümdüz buradan koşarak burger'ı bulmalıyız. Şuraya yetişebilirim. Hatta şuraya yetişebilir miyim? Oha tamam işte bu. İşte bu. Bu sefer <laughs> birincilik kaçınılmaz artık. KFC. İlk başta ileride KFC bulmam lazım. KFC, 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 KFC. Şurada var. Bir tane de şurada var. Tamam çok iyi. Çok iyi. Oha. Oha kimse kalmadı arkada. Arkada kimse yoksa zaten garanti birinci olduk gibi düşünüyorum. Ama her an birisi çıkıp gelebilir ya da açgözlükten ölebiliriz. Ama işte bu ya. Birinci olan biziz ve tek birinci olan da biziz. İşte bu kadar. <laughs> Birinciliğimizi garantilemiş olduk. Arkada bir komplo dönmüş olabilir. <laughs> Hepsi birden aşağı düştü çünkü. Dostlarım şimdi son bir maç daha atalım. Logomuz. Bu sefer YouTuber'lardan seçelim. Gelin buraya YouTuber'lar. Şimdi hadi 3, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Zink. Zink. Zink dostum. Hadi. <laughs> Tamam. Ateş böceği. Ateş böceği de kim? Ben hiç görmedim. Şimdi nerede? Nerede? Logoyu karıştırmak istemiyorum. Bak şuraya yetişebilirim aslında. İşte bu. Tamam. Tamam çok iyi. <laughs> Tam ucundan nasıl aşağı düştün ya? Deniz. Deniz, Deniz neredesin? Deniz dostum. Dostum Deniz. Bulamıyorum seni. Oha ileridesin. Aa işte burası tamam. Şuradan geçebilir miyim? Geçebilirim tabii ki de. Şimdi biraz daha az kaldı. Ya oho yine birinci oldum. Mükemmel dostlarım, yine de birinci olduk. Son maçımız, son iki maçımızda birinciliğimizi kimse bizden alamadı. Aa bir dakika. Sanırım Vitamin Selma geri gelmiş ve yanında petleri falan var. Aa, bu arada petlerden de birinci olmuş olabilir. İlla buradan Robux'lu aldığı için değil de. Şuradan bakabilir miyiz petlere? Aa hiç petimiz yok ki. Neye bakacağız? <laughs> Nasıl alacağız şeyimizi? Sanırım buralardan alabiliyorduk ya. Evcil hayvan mı? Oha sanırım daha bayağı bir var ya. Dostlarım bu oyun bayağı bir sardığı için bir maç daha <laughs> bence atmalıyız. Ve Vitamin Selda da geldiği için, Selma ya da bilmiyorum. Geldiği için onunla da bir maç yapmalıyız. Çünkü alınması gereken logo teması için oy ver.
Bir intikam var.
Bir de oyunları deneyelim. Şuraya bakın, oyunları biz belirliyoruz resmen. Tamam nerede? Selma burada mı? Selma dostum neredesin? Aa arkadaymış. Şimdi bir dakika. Şaşkın erkekler. Tamam tamam tamam. Nerede? Nerede? İleride bir tane var. Tamam bak ilerideki garanti ettik. Bir ileride daha var mı? Kesinlikle bir ileride daha var. İşte bu. Şurada aslında yetişebilir miydik bilmiyorum ama biraz zorlayabilirdik. Roblox. Roblox pardon. <laughs> Şimdi Roblox yetişebilir miyiz? Roblox çok ileride var ama yetişemem, yok burası iyi. Burası iyi. Oha. Vitamin Selda Selma mı nerede? <laughs> Nerede onu bulamıyorum şu an. Şimdi Minecraft. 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 Neredesin? Lütfen burada bir yerde ol. Burada bir yerde olmazsa ya. Ya.
Zorladım ya. Zorlamasam belki. Ama kenarda köşede bir yerde de yoktu bu arada dostlarım. Şimdi lobiye dönüp hediyemizi alıp ondan sonra bakalım ne gelecek. Oha bir dakika. Geldi mi? Kömür bombası mı? Bakalım. Ne kadar veriyormuş bu bize? Bakalım. Nerede yazıyor? Dostum niye hiçbir yerde yazmıyorsun? Neyse sanırım işlevli bir şey. Ama normalmiş yani. Çok da bir işlevli olacağını sanmıyorum. Bir epik falan bir şey olursa mükemmel olur. Neyse dostlarım bu oyun gerçekten çok güzeldi. <laughs> Oha dostumuz arkamda. Bayağı karizmatik duruyor. Bu videoda böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir 100 like atarsınız veya 50 like çok çok güzel olur. Bu sayede kabilemizi çok daha ileriye taşıyabiliriz. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere.